O özgürlüğü aradı ama aşk onu esir aldı. İşte karşınızda The Seduction. on dört Kasım iki bin yirmi beş H B O izleyicileri için büyük bir gün olacak. The Seduction izleyicileri derin bir yolculuğa çıkarıyor. Jessica Palud'un yönetmenliğindeki bu mini dizi, Tehlikeli İlişkiler romanından esinlenerek kadınların cinsel ve duygusal özgürlük arayışını gözler önüne seriyor. Anna Maria Vartolomei, Isabelle de Merteuil rolüyle büyüleyici bir performans sergiliyor. Paris aristokrasisi içinde güç kazanma mücadelesi, intikam ve cinsellik temalarıyla dolu. Dizinin görsel zarafeti ve lüks dönem atmosferi izleyicileri etkisi altına alacak. Eleştirmenler, Vartolomei'nin karakterinin içsel çatışmasını ustalıkla yansıttığını vurguluyor. Ancak bazı izleyiciler hikayenin yavaş ilerlediğini ve temaların klişelere yaklaştığını düşünüyor. Yine de The Seduction'ın duygusal yoğunluğu ve cinsiyet dinamiklerine cesur yaklaşımı, H B O'nun tarihsel dramalarındaki yerini sağlamlaştırıyor. Bu dizi, izleyenleri büyüleyecek ve tartışmalara yol açacak. on dört Kasım'ı kaçırmayın.